Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İzhar kitabından yüz kırk altıncı sayfadayız. Mamul olan ve olmayan lafızlardan bahsediyordu. Üç kısımdı. Bir kısım asla mamul olmaz. Bir kısım devamlı mamul olur. Üçüncü kısımda aslında mamul olmayıp mamul yerine girdiği için mamul olandı. Bunun birincisi maziler, fiil maziydi. İkincisi de vessani, ikincisi el cümletü cümledir. Ve cümle ala kısmeni iki kısım üzere olucudur. Fiiliyetün, birisi fiil cümlesidir. Ve hiye fiil cümlesi nedir? El mürekkebetu terkip edilmiş, birleştirilerek meydana getirilmiştir. Neyden? Minel fiili fiilden. Fiil ne oldu halde? Lafzan ev manen. Lafızda telaffuz edilen fiil, evyatta manen manay fiil. Oldu halde fiilden daha ve faili bir de failinden meydana gelen, terkip edilen cümlelerdir. Nahvu darabe zeydun. Darabe fiil, zeydun fail. Zeyd dövdü. Ne oldu? Fiil cümlesi oldu. Ve in tükrimni, şayet eğer sen bana ikram edersen, ükrimke, ben de sana ikram ederim. Burada tükrimni, tükrim muhatap oluyor. Faili ente oluyor. Fiil fail ne olmuş oldu? Cümle oldu. Cümle olmuş oldu. Ükrimke ene manasındadır. Ükrimke ben sana ikram ederim. Orada gizli ene var. Fiil ile faili birlikte ne oldu? Cümle oldu. Ve heyhate zeydün. Heyhat burada mana fiildir. Ba'ude uzak oldu manasında. Kim zeydün zeyd. Fiil fail olmuş oldu. Cümle oldu. Ve ekaimunu zeydani. Burada ekaimun, kaim isim faildir. İstifham elifine dayanmış. Fiil gibi olmuştur. Ez zeydani refedi fail olmuştur. Ve fiddari zeydün. Darda zeyd mi vardır? Fiddar hemze istifham hemzesine dayanmış. Car mecrur zarf müstakar olarak fiil gibi oldu. Zeydün refedi fail oldu. Birisi demek ki böyle fiil cümlesidir. Diğeri de vesmiyetün ve ismiyetün isim cümlesidir. Ve isim cümlesi el mürekkebetü terkip edilir, birleştirilip meydana getirilir. Neyden? Minel mübtedi vel haberi. Mübteda ve haberden. İsim cümlesinin öğeleri, kısımları mübteda ve haberdir. Birinci yani lafız, içeride evvelde bulunan lafız mübteda oluyor. Haber sonra geliyor. Mübteda müsnedün ileyhtir. İsnat ona yapılır. Haber müsnettir, hükümdür yani. Evet de minismil harfil amili. Amil olan harfin isminden ve haberi haberinden. Yani ismin nasb haber edenler vardı ya. İnne, enne, kenne, lakin, leyte gibi onların ismi ve haberinin birleşmesinden meydana gelen cümlede isim cümlesi olur. Nahu zeydun kaimun. Zeyd kaimdir. Bu bildiğimiz mübteda habere misaldir. Ve inne zeyden kaim. Bu da innenin ismi ve haberiyle beraber toplamının cümle olmasına misaldir.
Cümleyi tanıdık. Şimdi bu cümlelerin irab olma olmama durumuna bakıyoruz. Fein uride bil cümleti. Fein uride şayet kastedilse bil cümleti cümleyle ne? Lafzuha lafzı kastedilse. Yani ben inne zeyden kaimun cümlesini tahtaya yazdım. Ne yazdım? İnne zeyden kaimun cümlesini yazdım. O cümleyi kastediyorum. Yoksa Zeyd ayaktadır demek, demek istemiyorum. Ben diyorum ki inne zeyden kaimun cümlesini söylüyorum veya tahtaya yazıyorum veya not aldım. Bu şekilde lafzı murad olursa fela budde lehu, onun için ayrılık yoktur. Neyden? Min irabin, iraptan. Mutlaka o zaman iraplanır. Benim sözüm ise ne olur o zaman? Mef'ul olur. Aktarma yapıyorum. Dolayısıyla birisinin sözünü aktarıyorum. O zaman ne olur? Ben onu kendi sözüm gibi kullanmış oluyorum. Benim kavlim oluyor yani. Tahtaya yazdım. Ne yazdım? İşte şu sözü yazdım. O zaman gene mef'ul olur. İki evniği olduğu için fi hükmül ismil müfredi. Müfred bir isim gibi olduğu için. Müfred bir lafız nasıl iraplanabiliyorsa bu cümlede lafzı murad olduğu için sanki bir müfred lafız gibidir. Hatta öyle ki yecuzu vukuha, onun vakı olması, o cümlenin girmesi caizdir. Fi külli ma, her bir yere ki vaka, vakı oldu müfred lafız fi orada. Müfred lafızın girdiği her yere bu da girer o zaman. Fetekko vakı olur. Müpteda, müpteda olarak gelebilir. Ve failen fail olarak gelebilir. Ve gayrı zalike mef'ul hal neyse artık gelebilir. Nahu Zeydun kaimun. Zeydun kaimun bir cümledir değil mi? Zeydun kaimun nedir? Cümletün ismiyetün. İsim cümlesidir. Öyle değil mi? Şimdi burada ey hazel lafzu, yani Zeydun kaimundan kasıt hazel lafzu. Şu lafız nedir? Cümletün ismiyetün. Burası haber. Zeydun kaimun ne oldu? İşte bak müpteda oldu. Sanki şu lafız tabirinde müfret bir lafız gibidir. Ve minhu bu kabildendir. Yani lafzı murad olan cümlelerdendir. Mekulül kavl. Kavlin mekulü. Söylenmiş söz. Nahu kavli Teala estağfurullah. Ve izâ kîle lehum aminu. Ve izâ kîle denildiği vakitte lehum onlara ne? Aminu. İman edin. İşte burada ne var? Aminu sözü kavlin mekulüdür. Onlara ne denmiş? İman edin demiş. Aminu lafzı evet. Onlara söylemiş. Burada demek ki kîle lehum aminu. Aminu lafzı normalde onlara söylenen bir sözdür. Onu Cenab-ı Hak bize aktarıyor. Ne oldu burada? Kîlenin naib fail oldu. Yani aminu lafzı onlara söylenir. İman ediniz. Keza in uride biha, eğer cümleyle kastedilirse manen mana, öyle ki mastarı gibi mastar manası. Mastar manası kastedilirse gene iraplanır. İmma ya bu bivasıtati enne, ya enne ile olur. Ev en, enne olur. Ev ya da ma, ma ile olur. En ve ma, öyle en ve ma ki el mastariyeteyni, ikisi mastar için olan en ve ma.
Ke kavlike sen sözün gibi belagani enneke kaimun. Belaga ulaştı ni bana ne enneke kaimun kıyamuke tevilinde. Yani burası fail olmuş oluyor. Mahallen merfu oluyor. Nasıl yapıyoruz bunu? Kaimun kelimesinden mastarını alıyoruz. Ke lafzını, zamirini ona muzafın ileyh yapıyoruz. Kıyamuke. Ref ediyoruz çünkü belanın fail oluyor. Kıyamuke okuyoruz. Ve ke kavli teala estağfirullah. Ve en tesumu hayrun leküm. En tesumu oruç tutmanız hayrun leküm sizin için daha hayırlıdır. En tesumu siyamukum manasındadır. En tesumu ne oldu bak? En mastarıya siyamukum yaptım. E bir gayriha ya da bunların gayrisi olur. Nahvu ne gibi? El cümletilleti olur cümle ki uzife ileyha kendisine hesap edildi. Demek ki mastar olması başka türlü olabiliyor. İzafette de olabiliyor. Ki kavli Teala Estağfirullah. Yevme yenfe'u sadıkine sıdkuhum. Yevme günde yenfe'u fayda verir ne kime sadıkine sadıklara fayda verir ne sıdkım sadakatleri. Ey yevme nef'e sıdkı sadıkın. Yevme muzaf yenfe'u sadıkın sıdkuhum ne oldu? Nef'e sıdkı sadıkın. Sadıkların sıdkının fayda verdiği yevm gün. Komple cümle ne oldu? Yevmenin muzaf ileyhi oldu. Yevme muzaf oldu. O cümle ne yapıldı? Bir lafza izafe edildi. Böylece lafzdan lafzı murad olmuş oldu. Mastar tevilinde oldu. Komple mahallen mecrur olmuş oldu. Ve nâ kavli Teala şu ayetimde olduğu gibi sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum. Sevan eşittir aleyhim onlar üzerine enzertehum sen onları korkutsan da em lem tunzirhum onları korkutmasan da eşittir. Ey inzaruke onları korkutman yani enzertehum inzaruke manasında ve ademu inzarike de em lem tunzirhum ademu inzarike korkutmaman. Bu da bu şekilde mastar tevilinde geliyor. Ve nahvu tesma'u bil muaydi hayrun min en terahu. Tesma'u işitmen bil muaydi, muaydi denen kişiyi işitmen hayrun daha hayırlıdır min en terahu, onu görmenden daha hayırlıdır. Görsen çok fena olacaksın. Çirkin bir adam. İşitsen yeter diyor. Bu da tesma'u ey sema'uke. Sen onu görme. Tesma'u bir mana sema'uke. Bu şekilde en ve enneden başka, ma'dan başka şekilde de yani cümle ne yapılabilirmiş demek ki lafzı murad olarak mastar tevilinde kullanılabiliyor. Ve hazel ahiru son okuduğumuz misal maksurun ayettir ales semai Arapların işitmeyi. Araplar bunu böyle kullanmış. Ve fi gayri hazenil mevdain şu iki yerin gayrısında mastar tevili olduğu yer bir de lafzı murad olduğu yer. Cümle bir mastar teviline girdiği yer var. Bir de lafzı murad olduğu yerler var. Bu ikisinin gayrısında cümle la yekûnü olmaz lehun için i'rabın i'rab olmaz. Evet.
Normalde iraf olmaz. İlla ancak istisnası vardır. En yaka en taka cümlenin vak olması müstesnadır. Ne olarak? Haberen haber li mübtedeyin. Mübtedan haber olursa o zaman cümle haber mahallinde oluyor. Nahu Zeydun ebuhu kaimun. Zeyd mübteda, ebu kaimun haberdir. Cümledir. Mahallen merfudur. Ebu mübteda, kaimun haberdir. Burası cümle komple ne oluyor? Zeyd'in haberi oluyor. Mahallen merfu oluyor. Evli babı inne, inne babının haber olursa. Nahu inne Zeyd'den kâme ebuhu. İnne muhakkak Zeyd, Zeyd nedir? Kâme ebuhu. Babası kaimdir. Kâme fiil, ebuhu fail. Ne oldu? Cümle Zeyd'in e, innenin haberi oldu işte. Mahallen merfu. Fetekün olur. Burada merfuatel mahalli, mahalle merfu olur. Bu işin. Evlatı libabı kâne, kâne babı için haber olsa. Nahu kâne Zeydün ebuhu alimun. Kâne Zeydün Zeyd oldu. Nedir oldu? Ebuhu alimun. Babası alim oldu. Ebu mübteda, alimun haber. Cümle komple nedir? Kâne'nin haberi olarak mahallen mensuptur. Ev kâde, kâde'nin haberi. Nahu kâde Zeydün yahrucu. Kâde Zeydün al, neredeyse Zeyd, az kalsın Zeyd yahrucu çıkacaktı. Şimdi kâde ne yaptı? Faili Zeydün, ismi Zeyd'dir. Nakıs fiili, mukarrar fiili. Haberi yahrucu. Bazen en olur, bazen en olmaz onda. Yahrucu fiil, faili huve, cümle mahallen mensup. Kâde'nin mef'ul oluyor. Haberi oluyor. Evviyat da mef'ulen saniyen, ikinci mef'ul olursa ne için libabı alime? Alime babının ikinci mef'ul olursa cümle irab alır. Nahu alime Zeydun amran ebuhu kaimun. Alime bildi. Zeydun Zeyd kim amrı amrı ne, ne bildi? Ebuhu kaimun, babası ayakta bildi. Ebu mübteda, kaimun haber, cümle ne oluyor? Alimenin ikinci mef'ul olarak mahallen mensup. Ev salisen üçüncü mef'ul olur. Libabı aleme, aleme babının üçüncü mef'ul olur. Aleme Zeydun amran bekren ebuhu kaimun. Misalde olduğu gibi aleme bildirdi. Kim Zeydun Zeyd kime amran amra bildirdi. Neyi bildirdi? Bekren Bekri bildirdi. Nedir bildirdi? Ebu Kaimun babası o ayakta olduğunu bildirdi. Burada Ebu Kaimun cümledir. Fiil mübteda haber cümledir. Mef'ul mahallinde olarak mensuptur. E muallakan talik edilmiştir. Ameli iptal edilmiştir. Anha cümleden talik yapılmıştır. Anha cümleden. Yani alimtu ekaimun Zeydun. Alimtu bildim. Ekaimun Zeydun. Zeyd kaim mi? Bildim. O e hemze, hemze, hemze istifamdır. Alimeyi ne yaptı? Mefullerinden talik etti. O cümle olarak amelden iptal edildi. Cümleyi ne yapamadı? Alime nasb edemedi. Kaimen Zeyd'en diyemedik. Ne dedik? Çünkü orada elif, istifam elifi var. Kaimun Zeydun olarak cümle talik yapıldı. Amelden iptal edildi. Ama bu Zeydun kaimun cümlesi, kaimun Zeydun cümlesi e kaimun kaim bidir. Zeydun Zeyd. İstifam olduğu için haber öne geçmiş burada. E kaimun Zeydun cümlesi nedir? Mahallen mensup alimenin iki mef'ulü. Ev halen ya da hal olduysa cümle. Nev cani Zeydun ve huve rakibun. Cani Zeydun bana Zeyd geldi. Ne oldu halde? Ve huve rakibun, o birinci olduğu halde. Ve o mübteda, mübteda rakibun haber. Nedir burası? Hal cümlesidir.
Mahalle mensuptur. Fetekünü olur işte bu cümle sayılan yerlerde. Nedir olur? Mensubetel mahalli. Mahalle mensup olur. Evet, evet. Niçin? Çünkü mefuldür ya da haberdir. Ev cevaben ya da cevap olursa cümle ne için? Şartın şart için. Öyle şart ki cazimi. Cezmedici. Cezmeden bir şart edatı var. Ondan sonra gelip de onun cevap olursa o zaman irab alacak. Neden sonra gelirse badel fa'y. Ama fa'dan sonra gelecek. Çünkü cümle e, iraplanmaz. Fa'dan sonra gelirse anlıyoruz ki cevap fa'sı. Cevap fa'sından sonra gelirse anlıyoruz ki burada şartın cevabıdır. Mahalle meczumdur o zaman. Ev iza iza cevabından sonra gelirse. Nahvu İn tükrimni fe ente mükramun. İn tükrimni şayet eğer sen bana ikram edersen fe ente mükramun, sen ikram olunmuşsun. Ente müpteda mükrem haber. Komple cümledir. Fa başında fa var. Ne oluyor? Cevap fasıdır. İn şartının cevabı oluyor. Burası mahallen mezumdur. Fetekûne olur burada cümle mezlumetel mahalli, mahallen mezum olur. Eviyat cümle olursa ne olur, nedir olursa sıfaten sıfat olursa ne için nekretin nekre bir isme sıfat olursa İrab alır. Nasıl irab alır? Mevsufun irabını giyer. Nahu cani reculun ebu kaimun. Cani bana gelir recülün bir adam. Öyle adam ki ebu kaimun babası ayakta. Ebu kaimun cümledir. Nedir? Recül kelimesinin sıfatı olarak mahallen merfudur. Ve matufeten matuf olursa veyahut da ne üzerine matuf atfedilmiş? Ne üzerine? Ala müfredin. Müfred bir lafız üzerine atfedilmişse cümle o, o cümlenin de irabı ne olur? Evvelki atfedildiği yerin irabı olur. Nahu zeydun daribun ve yaktulu. Zeydun zeyd nedir? Daribun dövücüdür. Daha ve yaktulu öldürür. Yaktulu nedir? Fiil, fail, hüve sile beraber altındaki hüve sile beraber fiil, fail cümledir. Cümle ne oldu şimdi? Daribun üzerine atfedilerek mahallen merfu oldu. Evet cümleten bir cümle atfedildi ki leha o cümle için vardır. Mahalli mahal ne irab. İrab'dan mahalli vardır. İrab'dan mahalli olan bir cümle üzerine atfedilirse ikinci cümlenin de irabı olur. Nahu Zeydün, Zeydün Zeyd ebuhu kaimun ve ibnuhu kaidun. Zeydün Zeyd nedir? Ebu kaimun babası kaimdir. Daha vebnuhu kaidun oğlu oturucudur. Vebnuhu kaidun cümlesi ne oldu? Ebu kaimun üzerine atfedilerek Zeyd'in haberi gibi o da mahallen merfu oldu. Haber oldu. Evet bedelen bedel olsa min ahadihima. Evet. Müfretten veya cümleden bir cümle bedel yapılırsa, İrab alacak olan ikinci cümle evvelki müfret bir lafızdan veya cümleden bedel yapılırsa, ondan bedel olursa. Evvela tekiden tekit olursa lisaniyet ikinci yani cümleyi tekitlerse. Ev beyanen leha veyahut da cümleye açıklama beyan olsa. Ala re'yin bir görüşe göre tabii ki. Herkesin kabul ettiği bir şey değil ama bir rivayette böyleymiş. Bu durumlarda fekûnü olur. İrabuha ikinci cümlenin irabı ala hasebi irabil metbu' tabi olduğu şeyin irabınca biliyorsunuz atıf matufun aleyhin irabını giyer. Sıfat mevsufun irabını giyer. Tekit müekkedin irabını giyer. Beyan ne olur? Beyan ettiği şeyin irabını giyer. Böylece o mamul bir tebayeden olarak iraplanır. Tamam. Şimdi netice fezahere Açığa çıktı. Anlaşıldı ki neyden minhazil cümleti şu toplamdan, şu yaptığımız izahatlardan anlaşıldı. Minhazil cümleti şu mecmu geride geçen bahsettiğimiz konuda anlaşıldı ki ennel cümlete cümle kısman iki kısımdır. Toparlıyoruz şimdi. Kısmın bir kısım fi tevil müfredi, müfret lafız tevilindedir. Müfret bir lafız gibidir yani. Onu yapıyoruz. Lafzını murad ediyoruz. Fekûne olur lehu cümle için ne olur? İrabun irab olur. Fi külli mevdin. Her bir yere girdiği zaman o girdiği yerde irab bu cümleye verilir. Ve zaki bu da eyzen aynı şekilde kısman iki kısımdır. Nedir o bakalım irab alan kısım? Ma o lafız o şeydir ki yuride bihi onunla kastedilmiştir o cümleyle. Lafzu lafzı. Lafzı murattır. Ve ma o şey ki uride bihi onunla kastedildi ne? Manen mastarı mastar manası. Mastar manası olunca da mastar tevil yapıyorsunuz. Dolayısıyla artık fail, haber, mef'ul neyse o bulunduğu yerde irab alıyor. Ve kısmın başka bir kısım minel cümle cümleden diğer bir kısım la yekûnü olmaz fi tevil müfredi. <clears throat> Müfred tevilinde olmaz. Bu durumda felâ tekûnü mamuleten mamul de olmaz. Müfred tevilinde olmayınca mamul de olamaz. İlla ancak olabilir fi hamseti mevadiha. Beş yerde. Göstermiş demin. Haberun, haber olduğu yerde ve mef'ulün, mef'ul olduğu yerde. Yani alimenin mef'ulü mesela demiştik. Ve cevabı şartın cazimin cezmeden bir şartın cevabı ama neyle beraber gelecek? Ma'al fail, faile ev iza iza ile. Yani cevap olduğu yer anlaşılması için başında fa veya iza bulunacak. Ev halin hal olduğu yerde ve tabin ev yaptı. Tabin tabi olduğu yerde. Beş yerde ne oluyor? Cümle i'raplamış oluyor. Mastar tevilinde olmadığı halde, müfret tevilinde olmadığı halde beş yere girince de gene cümle i'rab alabiliyor. Sümmel mamulu ala nev'ayni. Buraya gelince mamulün kısımlarına geçmiş oluyoruz.